Fuar demir çelik sektöründeki en etkin ve en çok katılımlı bir fuar olduğunu yıllar önce kanıtladığı için yine yoğun katılım hem firmalar tarafından hem de ziyaretçiler tarafından yoğun katılım ve ilgiyle başladı. Ve halen de aynı yoğunluk ikinci güne yansımış durumda. Çağ Çelik olarak özellikle 1,5 sene önce devreye aldığımız daha kalın ebatlı profil haddanemizde ürettiğimiz ürünleri bu sene daha yoğun bir şekilde sunma imkanına sahip olduk. Burada ifade ettiğim gibi müşteri taleplerinin ebat olarak daha kalın ve yeni ürün olarak da profil ürün gamında 200 ebat I profil, H profil, IPN bütün ürünleri bu fuara yetiştirme fırsatımız oldu. Güleç Grup olarak bünyemizde 10 tane şirket bulunan lojistikten demir çeliğe ve hatta sağlık sektörüne kadar şirketler bulunduran bir grubuz. 1978 yılında, bundan yaklaşık 46 yıl önce kurulmuş olan Çağ Çelik yıllardır Türkiye'nin en büyük ilk sanayi kuruluşu içerisinde ilk 500'de yerini almaktadır. İhracat yaptığımız ülkeler yukarıdan başlarsak Amerika, Kanada, Avrupa ülkeleri, aşağı tarafa geldiğimizde Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün, onun dışında Asya tarafına doğru gittiğimizde Malezya, yoğun ürün sattığımız yerler. Genelde bizim dinamiklerimizde özellikle Covid'den sonra sektörün içinden geçtiği sıkışıklıkta piyasalar nerelerde daralıyorsa biz ticaretin aktif olduğu, büyümenin aktif olduğu ülkelerde aldığımız uluslararası sertifikalarla o ülkelere ihracat yapmaya devam ediyoruz. Biz yatırım yapmayı çok seviyoruz. Yatırım hem mevcut tesislerinizi müşterinin istediği yeni ürünleri üretmek için hem de yeni pazarlara açılmak için yeni kapasite artırma ihtiyacından doğmaktadır. Bu kapsamda da örnek veriyorum ISO 500 içinde ki yerimizi ilk 50'ye taşımak üzere yakın zamanda 1,5 milyon ton kapasiteli yeni bir çelik yatırımı yapmayı planlıyoruz. Yani yatırım riskini seven bir şirketiz, büyümeyi seven bir şirketiz ve kalite tarafında müşteri memnuniyeti yakaladıkça bir şekilde fark ve değer yaratmayı seviyoruz bulunduğumuz ürün grubunda.